Çökelme şartlarıyla beraber devam ediyoruz kaldığımız yerden konumuza. İlk kısımda KÇÇ nedir? KÇÇ olduğu zaman denge sabitini nasıl yazıyorum onlardan bahsettik. Şimdi buyurun, farklı tuz çözeltilerini karıştırdığımız zaman çökelme olur mu olmaz mı ondan bahsedelim. Önce bu işin felsefesini ondan bahsedelim. İki tane kabım olsun. İki tane kabım olsun. Birinci kabın içine ben kurşun 2 nitrat tuzunu atayım. Bu katı maddeyi atalım suyun içine ve burada çözmüş olalım bunu. Birinci kapta bu var. İkinci bir kabımız olsun. İkinci bir kabımız olsun. Bu ikinci kabın içine de Ki katısını atalım. Potasyum iyodür. Potasyum iyodür. Suyun içine bunu atmış olalım ve bunu çözelim. İkinci kapta bu. Şimdi burada bir duralım. Ne yapıyorum? Farklı kaplarda ne yapıyorum? Çözelti hazırlıyorum. Çözelti. Yani bu olay çözünmedir. Çözünme. Bunlar çok iyi çözünen tuzlar. Burada ne var? Pb artı 2 var. Nitrat var. Yani kurşun 2 iyonlarım var ve nitrat iyonlarım var. İyi çözülmüş çözeltilerim bunlar. K iyonum var. İyot var. Bak şimdi burada şunu biliyor olmalısın. Farklı çözeltiler varsa elinde, farklı çözeltiler varsa bu farklı çözeltilerin içindeki bu iyonlardan bahsediyorum. Bak, nitratta kurşun var. Potasyumla iyodür var. Bunları alıp büyük bir kapta karıştırdığım zaman, şöyle büyük bir kapta karıştırdığım zaman, yani ne yapıyorum? Ayrı kaplarda çözelti hazırladım. İlk durum çözünmedir. TYT konusudur aslında bir anlamda çözünme çökelme tepkimeleri. Yani tepkime türlerinden bahsedilir. Tepkime türlerinden çözünme çözülme tepkimeleri onlardan biri. Bu kaplarda oluşan bu çözeltileri getirip burada karıştıracağım. Bunu buraya göndereceğim. Bunu buraya göndereceğim. Şimdi bir duralım. Ne olacak bunları alıp karıştırdığım zaman? Karıştırdığım zaman. Yani burada 4 tane iyonum var. 4 tane iyonum var. Bir önceki videoyu dinle. Orada şöyle bir not düşmüşüzdür. Linak, bak bunlar nitrat ve amonyum. Bu beşli. Bak bu beşlinin oluşturduğu tuzlar çok iyi çözünür. Çok iyi çözünür. Ne demekti bu? Çok iyi çözünür. Ya bunların tuzları çökmez. Dibe katı madde olarak çökmez. O zaman dönüp baktığım zaman Nitrat çökmeyecekse, potasyum çökmeyecekse geriye zaten kurşunla iyot kaldı. Çökebilecek tek bir ihtimal durum var. O da kimdir? Budur. Eğer çökecekse, yeterli maddem varsa işte bu da nedir? PbI2 katısıdır. Bu nedir? Çöken maddedir. Çöken madde. Çökelek diyelim ona. Peki oradan dersen ki tamam ben bu 5'ini ezbere bilmiyorum. Bunu bilmediğimde soruyu çözemeyecek miyim? Çözebilirsin. Bunu biliyor olmak sana kolaylık sağlar, özgüvenini arttırır. Daha rahat olursun. Daha rahat olursun. Bunları karıştırdığım zaman dibe bu madde çökecek. İşte burada da geri kalan iyonum ne benim? Nitrat iyonum NO3 ile K artı iyonum oldu. Şimdi burayı bir özetleyelim kendimiz. İki tane çözelti vardı. Burada çözünen maddem vardı. Bu bir çözelti. Burada da çözünen maddem var. Bu da bir çözelti. İşte bu katı maddeleri suya attım ve çözdüm. İlk kısım ne? Çözünme. Sonra bunları alıp karıştırdım. Çöken madde oldu. Çözünme, çökelme. İşte çözünmeden sonra karıştırdığımda çöken maddem oluştu. Çökelmedir. Burada bir denge kurulur. İşte PbI2, yani bu çözünme çökelme dinamik dengesi devam edecektir. Pb artı 2, Pb artı 2, I eksiler de bir taraftan çözünürken bir taraftan da dibe çökecektir. Ama benim burada seyirci olan iyonlarım şunlardır. Şimdi çökmeyen ve kabın içinde kalan bu iyonlara biz seyirci iyonlar diyoruz. Seyirci iyonlar. Birkaç kez çıkmıştır sınavda. Seyirci iyonlarım kimlerdir benim bu soru özelinde? K artı ve NO3 eksi, potasyum ve nitrat iyonlarımdır. Yani seyirci olan nedir? Çökme olasılığı olmayan, çökmeyen, çökme tepkimesi vermeyen madde. Peki çöken maddelerin tepkimesi nedir? O da net iyon tepkimesidir. Net iyon tepkimesi nasıldır? Pb artı 2 suda diyorum. Artı I eksi suda eğer çökecekse PbI2 katısını oluşturacaktır. İşte net iyon tepkimesi budur. Net iyon tepkimesi budur. Kimler net iyon tepkimesinde var? Çöken maddeyi oluşturan iyonlarım var. Denkleştirmek için bu değerlikleri bilmemiz gerekiyor. Denkleştirmek için bunun başını 2 ile 2 yazıp denkleştiriyorum. 2 çarpıyorum. Başına 2 yazıyorum. 2I PB I2 olacaktır. Net iyon tepkimem budur. Şimdi QÇÇ'den bahsedeceğiz ama buraya kadar olan kısmın netleşmiş olması gerekiyor. Netleşmiş olması gerekiyor. Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Pb iyonum renksizdir.
Renksizdir. İyot renksizdir. Renksizdir. PbI2 sarı renklidir. Sarı renklidir. Yani bu ikisini karıştırdığımız zaman dipte sarı renkli bir madde oluşacaktır. O sarı renkli maddeyi gördüğüm an diyeceğim ki ha, madde çökmüş. Bu sarı renkli madde çökelme tepkimesidir. Burası bir çökelmedir. Bu ilk kısım çözünmedir. Bu çözünme ve çökelmede kimyasal değişim olur. Çökelme olduğu zaman kimyasal değişim olur. Lafla şöyle bir cümle de kullanabilmemiz lazım. Farklı çözeltilerden gelen, bak yazıyorum bunu. Farklı çözeltilerden gelen. Kim onlar? Birinci ve ikinci kaptaki çözeltiler gelen farklı iyonlar, farklı iyonlar. Farklı çözeltilerden gelenler bu kaplar, bu ikisi. Farklı iyonlar kurşunla iyodür. Farklı iyonlar çözünmeyen bir katı oluşturabilir. Ya hepsi böyledir demek doğru olmaz. Elimdeki, yani kullandığım tuzların formülü önemli. Elimdeki örneğe bakacağım. Sağda K diye bir şey görüyorsam o zaman ne diyeceğim? Ha, bu çözülme çökelme tepkimesidir. Bunu şöyle de yazabilir soru. Şöyle de yazabilir. Bak dikkat et. Çözülme çökelme tepkimesi olup olmadığını anlaman için. PbNO3 NO3 2 suda diyor. Artı suya attım, bunu çözdüm. Ki suda, potasyum iyodür. Bunları tek tepkimede gösterebilir. Net iyon tepkime burası zaten. Yazdığı zaman ürünlerde kendisi yazacaktır. PbI2 katısı artı potasyum nitrat suda. Bak şimdi dikkatini buraya ver. Bu tepkimeyi verdi sana. Bu tepkimeyi verdi sana. Şurada suda yazıyor. Suda yazıyor. Burada suda yazıyor. Girenler kısmında suda yazan durumlarım varsa bu bana çözülmeden bahsediyor. Çözülme. Sudaysa. Geldim ürünlere baktım. Ürünlerde ne var? Burada katı var. Görüyor musun? Şöyle yazalım buraya katı. Bu katı madde varsa bu çöken maddedir. Çöken maddedir. İşte bu iyonlardan dolayı da, şu iyonlardan dolayı da seyirci iyonlardır bunlar. Seyirci iyonlardır. Çözeltim nedir benim? Elektrolittir.
Elektrolit. Yani bu tepkime tamamlandıktan sonra bu çözeltide bu iyonlar olduğundan dolayı bu çözelti ne yapıyordur? Elektrik akımını iletiyordur. Elektrolittir. Solda suda çözülmüş maddelerim var. Sağda bir katı madde arayacağım. Bunu bazen ikinci sırada yazıyorlar. Tepkimeyi tamamlarken bu maddeleri yazarken birinci sırada değil de ikinci sırada yazıyor. Fark etmez. Sen arayacaksın. O katı maddeyi bulacaksın ikinci sırada olsa dahi. Katı madde varsa o zaman bu çözülme çökelme tepkimesidir. Net iyon tepkimesi var. Bu arada net iyon tepkimesi iki yerde var. Asit bazlarda geçti söyledim. Bir asit bazlarda, iki çökelme tepkimelerinde var. Çözülme çökelme. Bir şey daha. Bunlar redoks değil. Redoks değil. Yani elektron alışverişiyle olmaz bunlar. Yükseltgenme basamakları hiçbirinin değişmemiş. Elektron redoks değil dediğim şey elektron alışverişi yok. Yani elektron alışverişiyle gerçekleşen tepkimeler değildir. Evet, buraya kadar olan kısımda net iyon tepkimesinden bahsettik. Net iyon tepkimesinden bahsettik. İşte seyirci iyonlardan bahsettik. Çözülme çökelme nedir? Ondan bahsettik. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Bunları alıp karıştırdığım zaman QÇÇ diye bir şeyden bahsedeceğiz. Çökelme şartı dediğim şey. Çökelme şartı dediğim şey. Şayet bunları karıştırdığım zaman bu soru özelinde konuşalım. Bu soru özelinde konuşalım. QÇÇ dediğim değer. Aynen KÇÇ'de yaptığım gibi PB artı 2 diyeceğim. I eksinin karesi diyeceğim. Bak şimdi. Aynen KÇÇ'de yaptığım şeyi yapıyorum. Bunu yazdıktan sonra kıyaslama yapacağım. Kıyaslama yapacağım. Diyeceğim ki eğer benim bulduğum bu iyonların çarpımı KÇÇ'ye eşitse veya bunların çarpımı KÇÇ'den küçükse veya bunların çarpımı KÇÇ'den büyükse. 3 tane durum var. 3 tane durum var. Şayet eşitse çökme yok. Şöyle diyeceğim. Eşitse doymuştur. Doymuştur. Çökme yok. Ama çökme sınırındadır. Çökme sınırındadır. Şunu söylüyorum. Bu ilk kısım çok önemli. İlk kısım çok önemli. Yıldız atıyorum. Bazen diyor ki soruda en az en çok. En az en çok. Yani en az ne kadar madde olmalı? En çok ne kadar madde olmalı? O zaman bunu kullanacağız. Yani en az, en az, en çok Ne kadar madde gerekiyor ifadesini görürsen bunu kullanacaksın. Yani en az en çok diyorsa sınırdaki durumdan bahsediyor. Tam sınırdan bahsediyor. O zaman bunların eşit olması lazım. İkinci durumda QÇÇ daha küçükse, yani çökecek kadar maddem yok. Çökecek kadar maddem yok. O zaman buraya ne diyorum ben? Doymamıştır. Doymamış. Çökme yok. Bunun bu kadar hikayesi. Şayet QÇÇ KÇÇ'den büyükse, yani iyonların miktarı, buraya gelen kurşunla iyodür iyonlarının miktarı çarptığım zaman KÇÇ'den daha büyük bir değer veriyorsa çökelme olur. Çökelme olur. Yani çökelme varsa dipte katı oluşur. Dipte katı oluşur. Eğer bir çözeltinin dibinde katısı varsa kesinlikle doygundur. Önemlidir. Katısıyla dengede olan çözeltiler doygun çözeltilerdir. Doygun bir çözeltidir. Doygun bir çözeltidir. QÇÇ KÇÇ'ye eşit oluncaya kadar madde çöker. Madde çöker. Evet, çökelme şartım bu. Yani kıyaslamalar yapacağım. Kıyaslamalar yapacağım. Bu kıyaslamalarda zaten KÇÇ'yi parantezin içinde verecek bana. Ben onu ezberlemeyeceğim. Peki bu QÇÇ'yi nereden bulacağım? Nereden bulacağım? Bana verdiği bu çözeltileri karıştırdığım zaman gelen iyonların derişimleridir. En son şöyle bir şey çok önemli, çok önemli. Bana diyebilir ki soruda dengeye gelen çözelti için, eğer soruda şöyle bir cümle geçiyorsa, eğer soruda dengedeki çözelti için böyle bir cümle geçiyorsa bunun anlamı QÇÇ ile KÇÇ'nin eşit olmasıdır. Yani soru kökünde dengeye gelen çözelti için diyorsa o zaman bunun eşit olduğu durumdan bahsediyordur. Öncül verecek bana, öncül verecek. Öncüllerden biri KÇÇ, QÇÇ eşittir olacak. Bunu gözden kaçırmamalısın. Yani bu ilk kısımda böyle uzun bir hikaye anlattık. Hikaye diyorum buraya. Önemlidir. Çünkü kimya soruları ağırlıklı olarak sözele kaymaya başladı. Çok fazla matematiksel işlem yok. Olsa dahi çok basit işlemler var. Yani yorumlamaları çok güzel yapmamız lazım. Sözel kısmı buranın bu. Buranın bu. Bunlarla ilgili iki tane sorumuz var. Burada videoyu durduracaksın. Bunun hepsinden eminsen devam edeceksin. Buyurun bunlarla ilgili iki tane soru çözelim. Birinci sorumuz şu olsun. Kısaltarak burayı not edelim. 100 mililitre, 100 mililitre 0,04 molar Ki sulu çözeltisi. Ki Sulu çözeltisi. Artı diyorum. 100 mililitre PbNO3 2. 100 mililitre, molaritesini bilmiyorum. PbNO3 2 çözeltisi. Çözeltisi karıştırılıyor. Karıştırılıyor. Bana sorulan şey şu. Çökelmenin olabilmesi için PbNO3 2'nin derişimi en az kaç molar olmalıdır? Olmalıdır. PbI2 için KÇÇ değeri vermiş bana. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8. Evet, buyurun. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bunlara baktım. Bunlara baktım. 100 mililitre, 100 mililitre. Karıştırdığım çözeltiler eşit hacimde. Bazen bunları hiç vermeyebilir sana. Vermeyebilir ama bu soru için gerekli bunlar. Şimdi çökelme ihtimali olan iyonların bunlar zaten KÇÇ'sini vermiş. Yani Pb artı 2 suda olacak. Artı iyot suda olacak. Tepkimeye girecek bunlar. PbI2 katısını oluşturacak 2. Biz ne demiştik? En az en çok lafı varsa, en az en çok lafı varsa ne olacaktı? QÇÇ KÇÇ'ye eşit olacak. Yani bu iyonların çarpımı neye eşit olmalıydı? KÇÇ eşit olmalıydı. Yani şunun derişimini bilmiyorum. Bununkine X molar diyelim. X. Bunun derişimi, iyodun derişimi 0,04'ten 0,04. Şöyle bir şeye dikkat edeceğiz. Burası önemli. Bunları alıp karıştırdığım zaman 100 100 hacim ne oldu? 200 mililitre oldu. Yani karıştırdığım zaman 200 mililitre oldu V son. Hacim 200 olduğunda molarite eşittir M bölü V olduğuna göre bu iki katına çıkarsa derişim ne olacaktır? Yarıya düşecektir. Yani derişim yarıya olacaktır. O zaman iyotun derişimi şöyle olacak. 0,04'ün yarısı ne yapar? 0,02 molar. Pb artı 2'nin derişimi ne olacaktır? Eğer burası x ise Pb artı 2'ninki x bölü 2 olacaktır. O zaman çözeltide iyotun derişimi 0,02, bunun derişimi x bölü 2. O zaman geleceğim. KÇÇ eşittir diyeceğim. KÇÇ eşittir. Pb artı 2'nin derişimi olacak. Pb artı 2'nin derişimi olacak. İyotun derişimi olacak ve karesi olacak. Bunu zaten biliyorum.
4 çarpı 10 üzeri eksi 8 soru bana bunu vermiş. Bunun derişimini x bölü 2 buldum. Çarpı bunun derişimi 0,02 idi. Bunu 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazsam daha kolay olacak. Karesini alsam 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 olur. Bu 4'ler sadeleşti buradan karşılıklı. 4'ler sadeleşti. 2'yi buraya getirdim. 10 üzeri eksi 4'ü buraya getirdim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar oldu. Ne? X değerim. Aradığım değer buymuş. Yani ilk derişim 2 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar oldu bu soru için. Buyurun ikinci sorumuz şöyle olsun. Kağıttan yazalım, bir hata yapmayalım. Sorumuz şöyle bir şey. Bir notumuzu alalım. 0,4 molar AgNO3 gümüş nitrat çözeltisi artı 0,2 molar potasyum sülfat çözeltisi eşit hacimde karıştırılıyor. Eşit hacimde karıştırılıyor. Dengeye gelen çözelti için 1. K artı derişimi 0,1 molar verilmiş. 2. Ag2SO4 çöker demiş bana. 3. İyon derişimi çarpımı KÇÇ'den büyüktür. Büyüktür. Bana bu KÇÇ'yi de vermiş olması gerekiyor. Hangileri doğrudur diyor bana. Hangileri doğrudur? KÇÇ değerini vermiş. Gümüş sülfat için ne vermiş bana buradan KÇÇ değerini? 2 çarpı 10 üzeri eksi 8. Gayet güzel bir soru. Gayet güzel bir soru. Buyurun üzerinde duralım bunun. Üzerinde duralım. Şöyle yapacağız. Eşit hacimde karıştırılıyor dediği zaman bak burada 100 yüzü vermiş soru, vermemişse bunu 1 litre seç. 1 litre seç. İşler çok daha kolay olacaktır. Eşit hacimde karıştırıyorsam burada karıştırdıktan sonra AG'nin derişimi yani gümüşün derişimi 0,2 molar olacaktır. Yani yarıya düşecek. Buradaki sülfatın derişimi 0,2'nin yarısı ne oldu? 0,1 molar olacaktır.
Daha çökelme var yok. Ondan önceki durumdan bahsediyorum. Karıştırdım. Videonun başında iki farklı kabı alıp karıştırdım. Orada gösterdik uzun uzun. Bunları getirsem K, Q, Ç, Ç kısmını hesaplasam ne diyeceğim? Tabii ki bu Ag2SO4 katısı için tepkimem şöyle olacak. Ag artı 1 suda artı SO4 eksi 2 Ag2SO4 katısı. Burası da suda. Şimdi farklı kaplardaki çözeltileri karıştırdığım zaman girenlerde tabii ki böyle iyonlarım olacak. Ama KÇÇ yazarken 1 bölü bu yazmayacağım. Bunun normal suda çözündüğü durumu yazacağım. Yani AG'nin derişimi yazacağım. 2 olduğu için başında bir 2 var. AG'nin derişimi var, karesi var. Sülfat var, eksi 2 diyorum. AG'nin derişimi ne? 0,2 karesini aldım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. Sülfatın derişimi 10 üzeri eksi 1. Ne çıktı burası? 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. Karıştırdığım an bulduğum bu değer KÇÇ değerinden çok büyük. Yani çok büyük ne? KÇÇ'den. Yani çökelme olur. Çökelme olur. Yani doygundur. İlk bunu görmem lazım. Doygundur. Ama burada çok ince bir şey var. Kaçırmamalısın. Dengeye gelen çözelti için diyor. Bak videonun başında bunu ayrıntılı bir gösterdik. Dengeye gelen çözelti için demişse dedik ki KÇÇ ile QÇÇ ne olmalıydı? Eşit olmalıydı. Büyüktür dediği için iyon derişimi çarpımı. İyon derişimi çarpımı dediği şey QÇÇ dediğimiz şeydir. Bu yanlış olacaktır. Niye? Dengeye gelen çözelti için bunlar daima eşittir. Daha büyük çıktığı için çökelme olur. Doğrudur. İkinci öncülüm doğrudur. K artı iyonları derişimi. K artı iyonları derişimi 0,1 molardır. Şimdi gelip şunu bir görmem lazım. Buradaki 2'den dolayı 2 ile bunu çarptım. 2 ile bunu çarptım. Buradaki K'nın derişimi 0,4 molar. Yani karıştırmadan önce. Karıştırdıktan sonra hacim iki katına çıktı. K'nın derişimi 0,2 molar oldu. Bak bu formüldeki 2 önemlidir. Buraya dikkat edeceğim. 0,2 molar 1 dediği için yanlıştır. Yani cevabım nedir? Hangisi doğrudur demiş. Yalnız 2 diyorum. Yalnız 2'dir. Güzel sorudur. Bence soru çözümünü videoyu durdurun. Soruyu güzel bir oku. Bir sürü bilgi var. Hepsini yazdığım ana dikkat edeceksin. Yani bu ikisini net anlamışsan burayla ilgili gelebilecek farklı sorular var tabii ki. Bayağı bir kademe yol almış olursun. Kademe atlamış olursun. Evet, bir sonraki dersimizde çözünürlüğü etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek